Trabzon'da acı olay. Çaykaralı Mustafa Kemal Özcan'dan acı haber geldi. Trabzon'un Çaykara ilçesi Çambaşı Mahallesi'nden Vakıfbank Yomra Şubesi personeli Mustafa Kemal Özcan'dan acı haber geldi. Vakıfbank Yomra Şubesi personeli, Yomra halkı tarafından sevilen ve tanınan Mustafa Kemal ÖZCAN, 38, 23 Ocak 2023 tarihinde pankreas iltihabı ile başlayan hastalık süreci sonucu hayatını kaybetmesi Yomra'yı yasa boğdu. 13 yıldır Vakıfbank'ta görev yapan ve Karadeniz Teknik Üniversitesi Maliye mezunu olan ÖZCAN, yaklaşık 3 aydır hastanede tedavi görüyordu. Ancak ÖZCAN, tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Özcan'ın ölümü, ailesi, yakınları ve iş arkadaşları tarafından büyük üzüntüyle karşılandı. Mahalle sakinlerinin sevdiği kardeşleri Şefik Özcan'ın oğlu olan Mustafa Kemal Özcan'ın cenazesi, mahallelerindeki merkez camide öğle namazının ardından kılınacak cenaze namazıyla son yolculuğuna uğurlanacak. Özcan'ın cenazesi, aile kabristanlığında toprağa verilecek. Ailesi, yakınları ve sevenleri, Özcan'ın kaybıyla derin bir acı yaşadı. Mustafa Kemal ÖZCAN, çalışkan ve güler yüzlü bir insan olarak tanınıyordu. Taka Gazetesi, Muhabir, Birol Sancak, 15 Nisan 2023.
Çambaşı Mahallesi'nden Mustafa Kemal ÖZCAN vefat etti. İlçemiz Çambaşı Mahallesi'nden merhum Şefik Özcan'ın oğlu, Mustafa Kemal ÖZCAN, 38, genç yaşta hayatını kaybetti. Merhum ÖZCAN 23 Ocak 2023 tarihinden beri, pankreas iltihabı ile başlayan hastalığından tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Bekar olan ÖZCAN Karadeniz Teknik Üniversitesi Maliye mezunu olup 13 yıldan beri Vakıfbank'ta çalışıyordu. Çevresinde sevilen, saygı duyulan bir kişilikti. Merhum Mustafa Kemal Özcan'ın cenazesi 15 Nisan 2023 Cumartesi günü Çambaşı Merkez Camii'nde öğlen namazı müteakiben kılınacak cenaze namazı ardından aynı mahalledeki aile kabristanlığına son yolculuğuna uğurlanacak. Çaykara Gazetesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine sabır dileriz. Çaykara Gazetesi, 14 Nisan 2023.
Trabzon'da acı olay. İlk kez hastaneye gitti, cenazesi çıktı. Trabzon'da rahatsızlanarak ilk kez hastaneye giden Yomra Vakıfbank personeli Mustafa Kemal ÖZCAN, hayata veda etti. Vakıfbank Yomra Şubesi personeli, Yomra halkı tarafından sevilen ve tanınan Mustafa Kemal ÖZCAN, 38, 23 Ocak 2023 tarihinde pankreas iltihabı ile başlayan hastalık süreci sonucu hayatını kaybetmesi Yomra'yı yasa boğdu. 13 yıldır Vakıfbank'ta görev yapan ve Karadeniz Teknik Üniversitesi Maliye mezunu olan ÖZCAN, yaklaşık 3 aydır hastanede tedavi görüyordu. Ancak ÖZCAN, tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Özcan'ın ölümü, ailesi, yakınları ve iş arkadaşları tarafından büyük üzüntüyle karşılandı.
Mahalle sakinlerinin sevdiği kardeşleri Şefik Özcan'ın oğlu olan Mustafa Kemal Özcan'ın cenazesi, yarın mahallelerindeki merkez camide öğle namazının ardından kılınacak cenaze namazıyla son yolculuğuna uğurlanacak. Özcan'ın cenazesi, aile kabristanlığında toprağa verilecek. Ailesi, yakınları ve sevenleri, Özcan'ın kaybıyla derin bir acı yaşadı. Mustafa Kemal ÖZCAN, çalışkan ve güler yüzlü bir insan olarak tanınıyordu. Yomra Son Haber. 14 Nisan 2023.